Değer konuklarımız, Menfur 15 Temmuz darbe teşebbüsünün 8. yıl dönümü münasebetiyle Başkonsolosluğumuzca düzenlenen bu anma etkinliğine hoş geldiniz.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله. والسلام عليك عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا رسول الله.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün 8. Yıl dönümü vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu anlamlı günde Başkonsolosluğumuzu teşrif eden siz değerli dostlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Fethullahçı terör örgütünün 15 Temmuz 2016 akşamı kirli emellerini gerçekleştirmek üzere seçilmiş hükümetimize ve Gazi Meclisimize karşı gerçekleştirdiği hain darbe teşebbüsünün üzerinden 8 yıl geçti. Bu darbe girişimi kahraman milletimizin onurlu direnişi ve demokrasimize sahip çıkması sayesinde bozguna uğratılmıştır. Farklılık gözetmeksizin toplumun tüm kesimleri tek bir amaç etrafında ülkesine, bayrağına, demokrasisine sahip çıkmak için tek vücut olmuştur. Sayın Cumhurbaşkanımıza, demokrasimize, milletimize, milli iradeye ve Gazi Meclisimize yönelik hain darbe girişiminde bulunanlara milletimiz gerekli cevabı vermiştir. Türk milletinin bağımsızlığına kasteden dahili ve harici bütün girişime karşı hiçbir şekilde teslim olunmayacağı ilan edilmiştir. 7 düveli arkasına alan bu ihanet çetesinin 40 yıllık planı 15 Temmuz'da bozguna uğratılmış. Bu süreçte 251 vatandaşımız şehit düşmüş, binlercesi gazi olmuştur. Ne mutlu ki bugün de aramızda o gün gazi olmuş kıymetli arkadaşlarımız bulunmaktadır. Geçtiğimiz 8 yıl içinde devletimizin temel önceliklerinden birini yurt içinde ve yurt dışında FETÖ'yle mücadele oluşturmuştur.
Bu süreçte FETÖ yurt içindeki yapısının giderek zayıflaması neticesinde yurt dışı faaliyetlerine ağırlık vermeye başlamıştır. Bu nedenle FETÖ'nün yurt dışı yapılanması ile mücadelenin kararlılıkla sürdürülmesi gerekmektedir. FETÖ, insani yardım, eğitim, diyalog, ticaret gibi kavramların arkasına saklanarak dünyanın farklı bölgelerinde etkinlik kazanmış bir terör örgütüdür. Yalnızca Türkiye için değil, faaliyet gösterdiği tüm ülkeler için tehdit oluşturmaktadır. Bu tehdidin farkına varan pek çok ülke, ülkesinde FETÖ ile bağlantılı okul ve STK'ların faaliyetlerine son vermiştir. Değerli misafirler, dikkat etmemiz gereken çok önemli bir hususun bu vesileyle altını çizmek isterim. Ülkemizin mücadele ettiği diğer terör örgütlerinden farklı olarak FETÖ, propaganda yerine gizlenmeyi yöntem olarak benimseyen, aldatmayı, sinsi planlar kurmayı ve ihaneti hayat felsefesi haline getirmiş çok tehlikeli bir oluşumdur. Bilhassa yurt dışında yaşayan FETÖ mensupları dost kılığında aramıza girmeye, gündelik hayatımızın her alanında varlık göstermeye, her türlü ekonomik ve kültürel etkinliğimize sızmaya gayret göstermektedir. FETÖ destekçileri bu yolla kendilerini aklamaya, prestijlerini artırmaya ve hatta örgütün kirli emellerinde istifade edilmek üzere istihbarat toplamaya çalışmaktadır. Bizler bu ucuz oyunları asla hoş görmeyecek ve teröre karşı müteyakkız olmayı sürdüreceğiz. Bu kapsamda değerli sivil toplum kuruluşlarımız başta olmak üzere yapılacak faaliyetlerde ve bilhassa yerel yönetimlerle işbirliğinde gerçekleştirilecek projelerde FETÖ oluşumunun etkileme girişimlerine karşı müteyakkız olmanızı ve Türk toplumunu içinde bölünme çabalarına karşı izin vermemenizi rica ediyoruz. Eğitim alanında uzun yıllardır faaliyet gösteren FETÖ iltisaklı kişilerin özellikle okul aile birlikleri ve farklı vasıtalarla çocuklarımızın eğitim süreçlerine müdahale etmemesine dönük faaliyetlerde de etkin olmamız gerekiyor. Güçlü siyasi, ekonomik ve insani bağlarımızın bulunduğu dost ve müttefik Alman makamlarıyla temaslarımızda yerel yönetim, ekonomi ve siyaset başta olmak üzere her alanda aynı hassasiyeti göstermelerini beklediğimizi düzenli olarak dile getiriyoruz. Saygıdeğer katılımcılar, bu duygu ve düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile tüm aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz.
Demokrasimiz ve bağımsızlığımız açısından bir dönüm noktası teşkil eden 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü törenimize katıldığınız için bir kez daha teşekkürlerimi sunuyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Sayın Başkonsolosum, değerli konsoloslarım, ateşelerim, sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri, basın mensupları, saygıdeğer kıymetli konuklar, hepinizi böyle anlamlı bir günde bir arada görmekten mutluluk ve kıvanç duyuyorum. Teşkilatım adına ben de bugünün anlam ve önemini belirten birkaç söz etmek istiyorum. Teşkilatımızın hazırladığı bugünün ve anlam ve önemine dair bir bilgilendirme var. Onun öncesinde ben doğaçlama olarak o gün yaşadıklarımızı, şöyle insan doğası itibariyle ben 74 doğumluyum. 80 darbesinde 66 yaşındaydım. Hayal meyal hatırlıyorum çocukken. Sonra 28 Şubat postmodern darbesini ve nihayetinde de 15 Temmuz 2016. Şöyle hatırlıyorum da yine böyle bir yaz günüydü ve Almanya boştu. Herkes tatildeydi. Akşam 21 suları, o zamanlar Essen Şube Başkanıydım. Dernekte toplantı sonrası arkadaşlarla otururken sosyal medyada bir şey görmüştüm. Şok olmuştuk. Arkadaşımla dedim ki darbe varmış. Dedi ki ya darbe mi? Bu zamanda, bu mevsimde, yani bu çağda. Dedim ben de inanamadım. Ve sonra gayri ihtiyari kendimi eve attım. Şöyle söyleyeyim, sığamıyorduk bir yere. Ve kendimizi burada bulmuştuk. Şu gördüğümüz caddede. Ve geldiğimde 15-16 kişi vardı. Ve sabah 4-5 suları ve bu caddede artık giriş çıkış yoktu. Başından sonuna ben diyeyim 5000, 6000, kaç bin kişi var bilmiyorum. Burada olanlar bilirler. Çok karmaşık duygular içindeydik. Yani bu vesileyle biliyorsunuz 11 Temmuz Srebrenica katliamının yıl dönümü. Rahmetli Bilge Kral Ali İzzetbegoviç diyor ki, unutturulan soykırım tekrarlanır. Unutturulan darbe de tekrarlanır. Biz 15 Temmuz'u, hain darbeyi, böyle bu tür girişimleri milli iradeye tecelli etmeye çalışan insanların darbelerini unutmamalıyız, unutturmamalıyız. Unutturmamak için gayret göstermeye devam ederiz. Ben izninizle UID Genel Başkanımızın 15 Temmuz vesilesiyle hazırladığı bildiriyi okumak istiyorum. Uluslararası Demokratlar Birliği, kısa adı UID olarak 15 Temmuz 2016'da Türkiye'de gerçekleşen hain darbe girişiminin yıl dönümünde uluslararası toplumu demokrasi, barış ve halkın iradesine sahip çıkmaya davet ediyoruz.
Bu gecede Türk halkı FETÖ terör örgütünün saldırısına cesurca direndi ve demokrasiyi savundu. Kaybettiğimiz 252 şehidimizi rahmetle anıyoruz. Milletimizin demokrasiye ve vatanına bağlılığının gururunu yaşıyoruz. FETÖ'nün Türkiye'nin demokratik düzenine ve ulusal güvenliğine yönelik bu saldırısı sadece Türkiye için değil, tüm dünya için de büyük bir tehdittir. Türk halkının kararlılığı ve direnişi, demokrasiyi koruma iradesinin güçlü bir örneğidir. UID olarak uluslararası toplumu demokrasi ve insan haklarını savunmaya, Türk halkının kararlılığını takdir etmeye ve desteklemeye çağırıyoruz. Dünya liderlerinin demokratik değerleri tehdit eden terör örgütleriyle mücadelede aktif rol almasını bekliyoruz. Güçlü bir demokrasi sahip Türkiye, uluslararası barış ve güvenliğin teminatıdır. Bu nedenle uluslararası toplumu Türkiye ile dayanışmaya, demokrasiyi ve barışı desteklemeye davet ediyoruz. Demokrasi ve bağımsızlık uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. UID olarak demokrasinin ve halkın iradesinin korunması için desteğimizi bir kez daha vurguluyoruz. 15 Temmuz, dünya tarihinde demokrasiye sahip çıkma mücadelesinin önemli bir örneği olarak kalacaktır. Saygılarımızla Kenan Hasan Aslan, UID Genel Başkanımızın bildirisiydi. Sayın Başkonsolosumuzun huzurunda, ev sahipliğinde tekrar teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Türk milleti. Kalpte Kur'an, kalpte ezan, Türk milleti, Türk milleti. Son destanı kanla yazan Türk milleti, Türk milleti. Bitmedi bu aşk bitmez, istiklal güneşi batmaz, iradesi zincir tutmaz, Türk milleti, Türk milleti. Hangi soysuz hayal kurdu, 15'inde zaman durdu, arsızlara şamar vurdu, Türk milleti, Türk milleti. Halka sürülmez tank bizde, meydan bizde, cenk bizde. Bu aşk arşa denk bizde, Türk milleti, Türk milleti. Kırılır fitne kafesi, aşkla yiğidin nefesi, fırtınadır bir nefesi, Türk milleti, Türk milleti. Kimdir irademi çalacak, söz hep halkın olacak, özgürdür, özgür kalacak, Türk milleti, Türk milleti. İbrahim Şaşma.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdini vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ey kainatı, bütün mevcudatı yoktan var eden, her şeyin sahibi olan, istediğini istediğine veren, istediği zaman almak gücünün ve kudretinin sahibi olan Yüce Mevlamız. Ya Rabbi, rahmetine, merhametine, mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dergahından bizleri boş çevirme Allah'ım. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ım. Sayemizi meşkur, günahlarımızı mağfur, amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Hatemül Enbiya, Habibi Huda, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Ya Rabbi, hainlerin tuzaklarını bozan sensin. 15 Temmuz gecesinde vatanımızı işgal etmek, istiklal ve istikbalimizi sonlandırmak isteyenlere karşı bizlere yardım eden sensin ya Rabbi. Vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle Allah'ım. Göklerimizde nazlı nazlı dalgalanan al bayrağımızı indirmek isteyenlere fırsat verme. Minarelerimizden günde 5 defa Allahu Ekber diyerek okunan ezanlarımızı dindirtme. Güzel yurdumuza, cennet vatanımıza düşman ayağı bastırtma ya Rabbi. Ayaklarımızı sırat-ı müstakimde sabit kıl Allah'ım. Ey Rabbim, okunan Kur'an-ı Kerimleri, 15 Temmuz için okunmuş olan hatm-ı şerifleri dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı ilk önce alemlere rahmet olarak gönderdiğin insin ve cinnin peygamberi secdeye kapanıp da ya Rabbi ümmetimi istiyorum diyen sevgili peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna, al ve ashabının ruhlarına, tabi'in, tebe-ü tabi'in, eyyme-i müçtehidin, din-i mübin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazretlerinin ruhlarına. Ya Rab, Günün şu vaktinde şu önemli programı icra etmek üzere buraya uzaktan ve yakından teşrif edip de burada bulunan, şu an yapmış olduğumuz duaya icabet edip de amin diyen şu aziz cemaatimizin, kıymetli misafirlerimizin de analarından, babalarından, eş, dost, akraba ve talukatlarından kim ahirete göç etmişse cümlesinin de ruhlarına hediye eyliyoruz. İkram eyle, vasıl eyle, haberdar eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Ya Rab, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın aline ve ashabına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne dinu devlet, mülkü millet, rızanen lillah uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşmuş kahraman gazilerimizin ruhlarına da hediye eyliyoruz. Sen şu anda ulaştır Allah'ım. Hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet, huzurlar nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım, bu Kur'an-ı Kerimleri okuyan, yapılan duaya amin diyen şu aziz cemaatimizin geçmişlerine rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Ya Rabbi, vatanımızı ve milletimizi her türlü bela ve musibetten, fitne ve fesattan, yeryüzü ve gökyüzü afetlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, senin adının gök kubbede yankılanması için çabalayan aziz milletimizi düşmanlarına karşı mahcup etme ya Rabbi. Ya Rabbi, bütün dünya Müslümanlarının ümidi olan, mazlumların ve kimsesizlerin umudu olan Ya Rabbi, ülkemizi her türlü dahili ve harici Ya Rabbi kalkışmalardan muhafaza eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Vatanımızın güvenliği, milletimizin huzuru için mücadele eden şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım. Sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, kimsesiz, çaresiz bırakma Allah'ım. Ya Rabbi, bizlere hem bu dünyada iyilik ve güzellik, hem ahirette iyilik ve güzellik ihsan eyle. Bizi, çoluk çocuğumuzu ve zürriyetimizi, nesillerimizi salihlerinden, iyi kullarından eyle. Namaz ehli, Kur'an ehli, hayalı, edepli olanlarından eyle. Hayatımızın son anına kadar İman Kur'an üzere yaşamayı nasip et. İman Kur'an ile emanetinizi teslim etmeyi, huzuruna gelmeyi, cennetine girmeyi, Peygamberimiz Efendimiz'e komşu olmayı, Ya Rabbi özellikle Cemalullah'ı seyredecek kullarının arasında da bulunabilmeyi bizlere de lütfeyle, ihsan eyle, ikram eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri hem bu dünyada hem de ahirette mahcup etme, rezil rüsva olmaktan cümlemizi emini muhafaza eyle. Ya Rab, dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı, ölmüşlerimizin ruhu için, özellikle Allah rızası için Hak Celle ve Alel Fatiha me'as salavat.
Bugün 15 Temmuz. Tabii her ne kadar üzüntü içerisinde geçmiş olan o akşamı hatırlamak zor da olsa hatırlıyoruz. Ev sahipliğinden dolayı da Essen Başkonsolosluğumuza çok teşekkür ediyorum. İnsanoğlu unutmaya endekslidir. Çünkü çok acılar yaşıyor, unutmazsa insan bunun içinden çıkamaz. Önemli olan tarihteki önemli günleri unutturmamak, unutmamak, unutturmamak. Beyinlerin işgali, toplumların işgalini, bireylerin işgali, toplumların işgalini, toplumların beyin işgali, devletlerin işgalini kolaylaştırır. Bunun için özgüvenimizi, vatan sevgimizi, bayrak sevgimizi burada insanlarımıza aktarabilmek çok önemli bir görev. Burada medyanın da tabii sizlerin de payı büyük. Ve ben bu işin Avrupa'daki Türklerin vatan aşkının tuttuğunu, mayalandığını gördüm. Bu da çok sevindirici bir durum. Bir topluma tefrika girmeden düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Ve herhangi bir konuda konsolosluklarımızın kapıları devletimizin kapısıdır. Herhangi bir olayda bilgi kirliliğine sebebiyet vermemesi için STK'lar, başkanlar ve toplumun önünde önderlik eden insanların konsolosluğumuzla devamlı irtibat halinde olmaları hem çabuk toparlanmamızı hem de çabuk iletişime geçmemizi sağlamış olur. Ben tekrar tüm şehitlerimizin ruhlarının şad, mekanlarının cennet olması duasıyla teşekkür ediyorum.
Evet, bugün 15 Temmuz darbe girişiminin 8. yıl Essen Başkonsolosumuzun hazırlamış olduğu güzel bir program icra ettik. 15 Temmuz darbesi olduğu zaman ben UID Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanıydım. O gün gerçekten gece yarısı neye uğradığımızı şaşırdık. Acılarla, panikle Sayın UID Başkanımızın çağrısıyla herkes bulunduğu bölgede konsolosluğa gidilsin denildi. Biz de Essen konsolosluğuna geldik. Tabii ki arabalarla konsolosluk binasına yaklaşmak mümkün değildi. Bir noktadan sonra arabalarımızı park ettik ve yürüme arkadaşlarımızla beraber geldik. Tıklım tıklımdı. Artık Avrupa'nın her tarafında bulunan konsolosluklarımızı koruma altına alırcasına bayrağımıza zarar verir. Bu darbe, burada da darbe olur. Konsoloslarımıza, başkonsolosluklarımıza saldırırlar düşüncesiyle ilk işimiz konsolosluklarımıza gelmek oldu ve güven sağlamak oldu. Gerçekten Allah bize bir daha bu olayı yaşatmasın. Bu son olur inşallah. Tabii ki Türk milleti kesinlikle pes etmez. Gerekirse Türkiye Cumhuriyeti 16. Devlet olarak kurulmuş bir cumhuriyettir. Gerekirse 17.'yi de kurarız ama Allah bize onu göstermesin. Dünya durdukça Türk milleti ayakta duracaktır. Devletimiz ilelebet ayakta duracaktır. Saygılar.